Park çok güzel. Çok memnunuz. Vallahi iyi yaptı belediye. Ta şeye götürüyordum, marangozhaneye götürüyordum. Şimdi süper. Süper. Teşekkür ederim.
Süper, süper. Yani değerlendi yani süper oldu yani. Allah razı olsun Yücel Bey'den.
Mükemmel olmuş. Çok zorluk çekiyorduk burada aracımızı park ederken. Geldik, yer bulduk. Hiçbir sıkıntı yok çok şükür.
Memnunuz yani. Allah razı olsun. Belediyemiz çalışıyor.
Park edecek yer hiç yoktu. Bu şekilde olması bayağı iyi oldu. Belediye Büyükşehir Belediyesi için teşekkür ederiz. Hepsinden Allah razı olsun.
Önceden sıkıntı yapıyorduk çünkü park edecek yerimiz yoktu. Sağ olsun belediye yani. Böyle hizmetler için teşekkür ederiz.
Allah çok güzel, memnun olduk ya. 3-4 tur attığımı biliyordum. Güzel oldu, memnunuz. Allah razı olsun belediye başkanımıza.
Balıkesir'in en büyük pazarı altyapısıyla beraber, deplesasıyla beraber, üzerindeki döşemesiyle beraber 4400 metrekare taş döşedik. Aynı zamanda yanında bulunan bir dönüm olan parkı da eski haline yeni haline çevirdik. 52 haftada takribi buraya 150 bin tane aracın otopark olarak girdiğini düşününce büyük bir meblağ küçük esnafımızın cebine girecek diye tahmin ediyoruz ve şu anda da cirolarımız %20, %25 arttı bu yaz sezonu olmasına rağmen. Bu ilerleyen zamanlarda özellikle Eylül ayından sonra okullar açılınca çok rahat bir şekilde biz bunu %30, %35 ciromuzun artacağını biliyoruz. Tabi bu her cironun artması bizim aynı zamanda cebimize para girmesi Büyükşehir Belediye Başkanımızın yaptığı projeyle bizi bir kat daha gururlandıracak. Bu konuyla ilgili şahsım, yönetim kurulum, vatandaş adına Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'a şükranlarımızı sunuyoruz.
Running up the visa, really talking to a real life Mona Lisa. Jesus pieces hanging off the fleecer. So much going on, it's hard to focus on the feature.